Sayın İsmail Hakkı Üzüm, Mehmet Abdülhamit Tektuna. Hocalarımız bize Gaziantep savunması kahramanlarından Kilisli Arslan Bey ve basındaki yansımaları.
Sayın Başkan, kıymetli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Mehmet Abdülhamit Hocam bu sunumu gerçekleştirecekti fakat kendisi Kilis'te rahatsızlığından dolayı gelemedi. Onun yerine ben gerçekleştireceğim. Şimdi Abdülhamit Hocam'la konuşurken böyle bir çalışmayı niye yapmak istedik onu öncelikle belirteyim. Antep savunması gerçekten tarih üstünde tarih yazan bir savunmadır. Bunu bazı gazetelerde de görüyoruz. Şimdi savunma sırasında biz çok isimleri duyuyoruz. Şahin Bey gibi, Şehit Kamil, Karayılan gibi birçok ismi her yerde, Antep'in her noktasında görüyoruz. Fakat bunun devamında da bazı isimler var. Bunlardan bir tanesi mesela Ahmet Muhtar Göğüş hocamız bilir. O Göğüş ailesiyle ilgili bir çalışması var. Bir de Arslan Bey var. Arslan Bey de hakikaten bu topraklar üzerinde önemli bir isim. Önemli fedakarlıklarda bulunmuş bir isim. Tabii Seydi Vakkas Toprak Hocam Antep savunması hakkında genel bir giriş yaptı. Ben hiç giriş yapmadan direkt Kilisli Arslan Bey hakkında bilgi vermek istiyorum. Tabii uzun bir işgal süreci var Antep'te. 17 Aralık 1918'den başlayıp 5 Kasım 1919'da Fransızlara 19'da Fransızlara devredilen ve 25 Aralık 1921 yılına kadar süren 3 yıllık bir işgal sürecinden bahsediyoruz. <clears throat> Kilisli Arslan Bey ile ilgili bilgi verecek olursak, tabii şehirde binlerce kişi var bu fedakarlıklarda bulunan. Bunlardan önemli bir isim, stratejik olarak önemli görevlerde yer alan bir isim Kilisli Arslan Bey. Aslen de Kilisli zaten. Asıl ismi Arslan, gerçek adı ise Şaşuzade Ali Efendi'nin oğlu Yusuf Rıza Bey'dir. Arslan Bey 1890'ların başında doğmuş. 1910 yılında Şam Jandarma Okulu'nda eğitimini tamamlamış. 1911 yılında Trablusgarp Savaşı'na katılmış ki burada Enver Paşa ve Mustafa Kemal Paşa ile birlikte görev almış bir isim. Yine 1912'de Şam Jandarma Alayı'na katılan Arslan Bey daha sonra Suriye Valisi Mardinizade Arif Paşa'nın da yaverliğine getirilmiştir. 1914 tarihinde üstün başarılarından ötürü Mecidi Nişanı almıştır. 1918 tarihinde İzmir Jandarma Alayı'na gelerek Bornova Jandarma Komutanlığı'nda görevlendirilmiştir. Hatta 1918'de İzmir işgal edildiği zaman kendisiyle bir röportaj yapılıyor. Tabii 1929'da yapılıyor bu röportaj. Onu yine bildiride vereceğim. Burada zaman yeterli olmadığı için, çünkü uzun bir röportaj, bildiride göreceksiniz.
Şimdi Aslan Bey'in Antep'teki faaliyetlerine kısaca değinecek olursak, kendisi Kilis'e geldikten sonra o sıra Antep ve Kilis işgal altında olduğu için Antep'e doğru hareket ediyor. Oradan çıkınca da ilk olarak Şahin Bey'in Kilis yolundaki faaliyetlerine katılıyor. Hatta Şahin Bey'in ileri hattı olan Kızılburun hattına katılıyor. Fakat orada biliyorsunuz 2400 kişiden oluşan büyük bir Fransız kuvveti Şahin Bey'in üzerine doğru geliyor 26 Mart 1920 tarihinde. Ve Şahin Bey orada şehit oluyor. Şahin Bey'in yanındaki birçok isim de şehit oluyor. Bazı isimler merkeze çekiliyor, Antep'e çekiliyor. O sırada tam 2 Nisan 1920 tarihinde Kılıç Ali geliyor Antep'e ve Kilisli Arslan Bey Kılıç Ali'nin mahiyetine giriyor. Onunla birlikte çalışıyor. Hatta Kılıç Ali Bey Arslan Bey'i de yaverliğine seçiyor. Kendisi 45 gün burada kalıp 45 gün boyunca da yaverliğini Kilisli Arslan Bey sürdürüyor. Kilisli Arslan Bey tabii Antep 27 semte ayrılıyor. Çeşitli cepheler kuruluyor. Arslan Bey'in cephesi Kozanlı cephesi oluyor. Kozanlı cephesi önemli bir cephe. Hatta Antep'te Fransızların ve Müslümanların olduğu bir yer var. Panorama Müzesi'ne gittiniz mi bilmiyorum. Oraya gittiğinizde mutlaka göreceksiniz. Şehir o ikiye ayrılmış bir vaziyette. Kozanlı cephesi de Fransız mıntıkasının olduğu yerde. Orada olduğu için de ilk darbe alan yerlerden birisi Kozanlı cephesi. Fakat Arslan Bey burayı çok başarılı bir şekilde savunuyor ve kaybediyor. Çünkü ciddi derecede asker kaybı yaşamaya başlamıştı. O sırada kaybediyor. Hatta hatıratlarda Antep Harbi'nin daha ilk günlerinde acı bir kayıp yaşamasını engellemiştir diyor Luhanizade Mustafa Nurettin Ali Nadi Ünler. Bu şekilde Arslan Bey'den bahsediyorlar. <clears throat> Arslan Bey Kılıç Ali ayrıldıktan sonra bir süre Kuvayi Milliye Komutanlığı'nı sürdürüyor. Bu görevi daha sonra Hamdi Bey alıyor. Daha ardından da 8 Haziran 1920 yılında Özdemir Bey bu görevi sürdürüyor. Yine Fransızlarla 30 Mayıs 18 Haziran, tabi daha sonra kendiliğinden uzuyor, bu 29 Temmuz'a kadar uzuyor. Bu süre zarfında bir mütareke dönemi var. O mütareke esnasında da Arslan Bey sürekli görevler alıyor. Mesela Elbeyli, Barak ve Türkmen aşiretlerinden 8 mavzer ile 900 kadar altın alıp bunları şehit ailelerine veriyor. Yine Arslan Bey aynı zamanda savunmada iki kardeşi de var. Biri Ahmet, kendisi savunma sırasında gazi oluyor. Bir de Şemi Mustafa Efendi var. Şemi Efendi ne yazık ki 24 Ağustos 1920 yılında Hacı Bey Hanı'ndayken şehit oluyor. Hatta bu sırada bizde Panorama Müzesi'nde Maraşlı Emu'nun saçı var. O orada yine Panorama Müzesi'ne geçince göreceksiniz. Aynı gün o Maraşlı Hüseyin'in de şehit olduğunu görüyoruz.
<clears throat> Tabii Arslan Bey 8 Haziran 1920 tarihli emriyle Merkez Kumandanlığı'na atanıyor Antep'te. Kozanlı'da, Çınarlı'da, Mağarabaşı, Samsaktepe, Musullu, Şehreküstü çatışmalarında pek çok hizmeti bulunuyor Arslan Bey'in. Tabii şehir bir huruç harekatıyla şehirdeki savaşanlar şehir dışına çıkmak zorunda kalıyor. Çünkü çok ciddi derecede bir açlık yaşıyor Antep halkı. Ve savaştaki savaşanlar 6-7 Şubat 1921 tarihli Huruç Harekatı'yla şehir dışarısına çıkıyorlar. Tabii bu çıkış orada bitmiyor. Oradan Sakarya'ya kadar gidiyor bu kahramanlar. Tabii Arslan Bey Huruç Harekatı'ndan hemen sonra Güney Cephesi Komutanı Selahattin Adil Paşa tarafından görevlendiriliyor. Görev olarak kendisine Antep, Birecik, Nizip, Rumkale ve çevresinde kendisine 20 atlı verilerek orada firar eden askerleri yakalama görevi veriliyor. Kendisi yine bunu başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Tabii bu görevden sonra Sakarya cephesine gitmek için yola koyuluyor. Bu sırada Ankara'ya uğruyor. Ankara'da kendisine 3 yıllık birikmiş bir maaşı var. O veriliyor ve bazı madalyalar takılıyor. Ardından 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi'ne, 1922 yılında Bahçe Jandarma Komutanlığı'na, 1923 yılında da Üsküdar Merkez Bölüğü Komutanlığı'na katılıyor. Burada Arslan Bey ve arkadaşlarının bir fotoğrafını görebilirsiniz. Atatürk kitaplığında temin edilen bir fotoğraf. Yine Kilisli Arslan Bey'in kardeşi Şehmi Bey savunma sırasında şehit oluyor. Bahsettiğim Maraşlı Hüseyin'in nişanlısı Emu'ya ait bir saç burada yer alıyor. Detayları Panorama Müzesi'nde görebilirsiniz. Tabii Arslan Bey halkın üzerinde motivasyonu yüksek konuşmalar yapıyor. Aynı zamanda savunmada çocukları da çok destekliyor. Burada kahraman çocuklarımızı görebilirsiniz. O çocuklardan bir tanesi Şahin Bey'in oğlu Hayri. Babası şehit olduktan sonra babasının görevini kendisi devralıyor. O bayrağı kendisi sürdürüyor. Tabii bizim asıl konumuz basında Arslan Bey ne diye geçiyor, nasıl geçiyor ona bakmaktı. Biz 10 tane gazete inceledik. Bu gazeteler Anadolu'da Yeni Gün, Hakimiyeti Milliye, Vakit, Gazi Sancak, Yeni Adana, Kilis, Tevhid-i Efkar, Cumhuriyet ve Anadolu'da çıkarılan yabancı basınlardan olan Le Journal de Orient, Le Republique gazeteleri inceleniyor. Bu gazetelerden birkaç tanesine yer vermek istedim. Çünkü hepsi burada çok uzun zaman alır diye tamamına değinmek istemedik. Yine bildiride bunları görebilirsiniz. Mesela Anadolu'da Yeni Gün okunmuyorsa ben... Şimdi burada Kilisli Arslan Bey ile ilgili yapılan bir röportajdan bahsediliyor. Arslan Bey Antep'e nasıl gazi unvanı verildi, bu mücadelenin Antep halkına ait olduğunu bir mütevazilik içerisinde aktarıyor. Antep halkının açlığından bahsediyor. Yani acı zerdali çekirdeği Eti tüketilmeyecek hayvanların detayları yine gazetede var. Tüketilmeyecek hayvanların etlerini tüketmek zorunda kaldıklarından bahsediyor röportajında. Yine burada röportajın devamında önemli isimlerden bahsediyor burada. İncozade Hüseyin gibi, Ferit Arsan gibi, Kilisli İslam Bey, Kilisli Kartal Bey gibi önemli isimlerden bahsediyor. Bir sonraki gazetemiz Yeni Adana Gazetesi. Burada Gaziantep halkından yine bu savunmayı yapan kişinin Gaziantep halkından başkası olmadığını, Gaziantep'lerin büyük bir fedakarlıkla bu mücadeleyi sürdüğünden bahsediyor. Ayntab halkını yalnız Türklerin değil tüm Müslümanların saygı duyması, hürmet göstermesi gerektiğinden bahsediyor. Ramazan Bayramı'nda, 1922 Ramazan Bayramı'nda Gaziantep'i ziyaret esnasında halkın kendisine gösterdiği teveccühten dolayı teşekkürünü yine gazete aracılığıyla, basın aracılığıyla bildirmiş. Aynı zamanda Antep savunmasında şehit düşen Arslan Bey'in kardeşi Mustafa Şehmi'nin de mezarını tamir eden Ayntaplı Şeyh Ali Efendi'ye burada teşekkürlerini iletiyor. Hakimiyeti Milliye gazetemizde ise burada bahçede görev aldığını görebiliyoruz. Ardından Beyoğlu bölgesine, Beyoğlu cihetine tevzi ettiğini görüyoruz. Kilis gazetesinde, Kilis meclis gündeminde bir konu gündeme geliyor. Bu konu Arslan Bey ve kardeşi için mahalle isimlerinin verilmesi ki Arslan Bey de bunu bu basın aracılığıyla öğreniyor. Bu haber içeriğinde Kilis'te Aşıt Mahallesi'nin isminin Kilisli Arslan Bey'e dönüştürülmesi isteniyor. Fakat Arslan Bey isminde bir mahalle olduğu için, Arslan isminde bir mahalle olduğu için o mahallenin Aslan Bey'e, Aşıt Mahallesi'nin de Şehit Şehmi Bey Mahallesi olarak değiştirilmesi uygun görülüyor. Yine Tevhid-i Efkar gazetesine baktığımızda Arslan Bey ile ilgili oldukça övgü dolu ifadelere yer verilmekte. Arslan Bey ve kardeşi Şehmi Bey'in isminin Gaziantep halkı tarafından sokaklara verildiği memnuniyeti var. Yani günümüzde de hem Kilis'te hem Gaziantep'te Arslan Bey'in isimleri yer almakta. Karayılan Caddesi'nin olduğu bölgede, o Şıhın Dağı derler burada. Orada bir sokakta Arslan Bey'in ismi yer alıyor. Burada gazetede o bilgi yer almakta. Yine Cumhuriyet Gazetesi'nde burada Arslan Bey'in İstiklal Madalyası ile taltif edildiğini görüyoruz 1926 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde üstün başarılarından ötürü. Yine The Orient, Le Republic gazeteleri burada Arslan Bey 1918'de İzmir Bornova Jandarma Komutanı iken oranın Yunanlar tarafından işgal edilmesini ve kendisinin oradan uzaklaştığından bahsediyor. Tabi uzaklaştıktan sonra biraz birikmişi var Arslan Bey'in Bornova'da. Onu almak için tekrardan geliyor fakat Yunanlar bu kez Arslan Bey'i yakalıyorlar. Orada kendisini kurtaran bir genç var. İzmir'e götürüyor. Oradan kendisi uzaklaşıp Kilis'e kadar gelen bir sürecinin anlatıldığı önemli bir gazete. Yine resmi Arslan Bey'in sağ taraftaki görebilirsiniz.
Yine Arslan Bey'in şehadetini burada görmekteyiz. Cumhuriyet Gazetesi 7 Kasım 1922 yılında acı bir kayıp, Gaziantep müdafilerinden Aslan'ı kaybettik şeklinde bir manşetle verilmiş. Örfi İdare Mahkemeleri Evrak ve Daire Müdürü. Burada görüyoruz görevini. Bu şekilde yani en son Üsküdar'dan sonra bu göreve geçtiğini tespit ettik. Kendisi şu şekilde bahsetmiş. Gazete, Gaziantep müdafasına koşan ve müdafaanın temel direklerinden biri olarak son dakikaya kadar kahramanca dövüşen rahmetli Büyük Millet Meclisi'nce hususi bir takdire mazhar olmuş ve son nefesine kadar devlet ve millete olan hizmet borcunu ödemeye çalışmıştır diye. Cenazesi de yine 7 Kasım 1942'de Ortaköy Camii civarında bulunup yeni camide defnedilecektir diye, cenaze namazı kılacaktır diye bahsedilmiş. Tabi bu gazeteler çok daha fazlası var. Biz onları bildiride daha detaylı olarak verdik. Sunumum bu kadar. Süreye evet <laughs> rica ederim.
Süreye uyduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.
İsmail Hakkı Hocam. Ve hep birlikte. Sizlere de teşekkürler dinlediğiniz, katıldığınız için.